Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir Türk vatandaşı İRAN'DA çok başarılı bir girişimci olarak kariyerini anlatacak size. Kendisi zaten İRAN'DA, ben internet vasıtasıyla konuştum. Neden kendi ülkesini terk edip de İRAN'DA bir fabrika kurmaya karar verdi? Kendi eski geçmiş başarılı sır noktalarının hepsini bize anlatacaktır. Hangi engeller veya hangi özellikleri vardır? Veya İRAN'DA olan bir firma kuruluş prosedürünü, her şeyini bize A'dan Z'ye kadar anlatacaktır. Bu arkadaşımız zaten çok önemli ve başarılı bir girişimcidir. 14-15 senedir İRAN'DA çalışıyor ve çok memnun olduğunu bize aktardı. Bu kendi dilinde size aktarmak istiyorum, durdurmak istiyorum. O yüzden lütfen bu video çok önemlidir. Çok şeyleri size açıklayacaktır. Bilgi katma sayesinde siz çok bilgili edilecek diye karar veriyorum. O yüzden lütfen ne olur olsun sabırlı olun. Videonun sonuna kadar izleyin. Belki iki kere izleyin. Çok önemli çünkü bir Türk vatandaşı İRAN'DA 14-15 sene çalışıyor, 13-14 senedir çalışıyor ve kendi eski tecrübelerinin hepsini A'dan Z'ye kadar aktarıyor. O yüzden bu arkadaşımız zaten numarasını da isterseniz veririm. Eğer kendi işiniz olsa ondan da iletişime geçebilirsiniz. O yüzden hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Teşekkür ettim. Biraz kendinizden bahseder misiniz? İRAN'DA ne yapıyorsunuz? Hangi şehirdesiniz? Kendi kariyeriniz, özgeçmişinizden biraz bahseder misiniz?
Her türlü alüminyumdan her türlü katenin yapımı kendime aittir. 13 yıldır da buradayız. Bu kadar.
Abi sizin işiniz aslında sanayi işidir. Biraz
Ağır sanayi. Bizim işimiz ağır sanayi.
nasıl oldu bu işi İRAN'DA karar verdiniz? Yani Türkiye'de değil de İRAN'DA karar verdiniz.
Evet. Onu da kısaca söyleyeyim sana. Sene 1996'da ben Türkiye'de bu işi yapıyordum. Aracı firma yapıyordum. Türkiye'de bir firma yapıyordum. Araştırdım. Çok araştırdım. Dediler ki bu yapılan iş İran'da, Tebriz'de. Ondan sonra ben bir ziyaret maksadıyla buraya geldim. Fabrikanın da o günkü konumunda çok büyük ihtiyaçları vardı. Yani İran'ın çok malzemesi Avrupa'dan geliyordu. Benim yapmış olduğum ürün de Avrupa'dan geliyordu. Çok cazip hale geldi. Beni gelir gelmez hemen beni buraya davet ettiler yani. Yani burayla gelişmem, tanışmamız bu vasiyete oldu yani.
Bir de prosedürü nasıldı? Yani kolay bir şekilde işinizi kurdunuz mu?
Şimdi prosedür 13 yıl önce çok zordu. Ama şimdi 13 sene önce çok rahat rahat bir şekilde. Ben önceden sadece 10 yıl, 1 yıl ikametle iş yürüttüm yani. Her gün polisle, vergi dairesi, daireden işim bitmiyordu yani. Ama şimdi ben 3 yıllık benim çalışma iznim var. Ben 3 yıl içerisinde istediğim zaman Türkiye'ye gidiyorum, geliyorum. Hiçbir problem yok. Önce gidemiyordum. Bunlar çok iyi bir gelişme yani.
Şimdi yeni girişimciler bu işi yapmak isterseler yani ne iş yapmaları lazım? Yani ilk başlangıçta ne yapmaları lazım?
Vallahi yeni girişimci anlattığımda buranın Türkiye'den ki buraya girişimci gelecekse Türkiye'de işi olan burada imalat yapacak. Satışı Türkiye olacak, Avrupa olacak. Buranın Türkiye'ye göre bazı avantajları var.
O avantajlardan biraz bahseder misiniz? Neden İran'a karar verdiniz? Neden Tebriz şehri oldu? Ve farklılıkları, özellikleri Türkiye karşı ne kadar fark ediyor? Ondan biraz bahsedersiniz.
Vallahi neden Tebriz şehri derken İdem, Mercedes İdem fabrikası Tebriz şehrindeydi yani. Yani bizim en şey zaten çalışmış olduğumuz firma İDEM'le başladık biz buraya yani. Bizi buraya çeken İDEM oldu. Mercedes, İran'ın Mercedes Benz'i çok büyük bir firma burası yani. Alman firması. Bizi cezbeden burası oldu yani. Bir saat, 3 saat geldik gittik. Ondan sonra da en büyük avantajımız ne oldu? Dil sorunumuz olmadı. Direkt Tebrizli'yle öz dilimizle hareket ettik yani.
Evet.
Türk yatırımcısı için dil de çok önemli yani. Yani burada hiç yabancılık çekmez yani.
Tabii Türk kenti olduğuna rağmen biraz rahattır. Bir de kültür şeyi vardır. Kültürel olarak.
Çok rahat yani. Kültür farkımız yok. Sermayesi olan her girişimci İran'da çalışabilir bu.
Bu-
Ama çalışmasının bir tek yolu var. Bunu söylüyorum. Diyorum ki burada üretim yapacak. İran'ın iç pazarında burada pazar yok. Ancak İran'ın yapmadığı güzel bir iş yaparsa Türk firmalarına İran yani kucak açıyor. Kalite olarak Alman'dan sonra ikinci sıradayız biz burada. Mesela şöyle söyleyeyim ben burada 457 motor daha yeni yeni üretime geçiyor. Euro 3 yani. Ben bunun 457'nin yağ karterini, Türkiye dilinde volantını, İran dilinde de püste kılacını, bizim Türk dilinde 457'nin manifoldunu, İran dilinde de hava keşini, paya filtresini, filtre, yani buna benzer bütün parçaları ben imal ediyorum burada. Bugün benim yaptığım, olmuş olduğum karterin Alman'daki orijinal fiyatı 1000 euro civarında, 3000 euro civarında. Yani benim burada bir avantajlar sağladım ben İran şehrine, Tebriz şehrine yani. Buna benzer
Hocam,
parçası, ondan sonra CNC parçaları, her türlü ağır sanayiye, yani tank fabrikalarına her türlü parça üretebilecek kapasitedeyim ben bak.
Hocam bir de biraz şeyden bahseder misiniz? Neden bir Türk girişimci İRAN'DA iş yapsın veya sermayesini yatırım yapsın diye özelliklerini biraz sonra bilsem onu nasıl yanıtlarsın?
Kardeşim özellikleri, bir girişimci bir yere gidiyorsa para kazanmak için gider. Yani kendi memleketinde işi düzgünse, para kazanıyorsa gitmez. Kendi ülkesinde maliyetler yükselmiştir, arayış içine girmiştir. Ben de ondan dolayı diyorum ki o maliyetler yükselmiştir, o üretimi burada yapacaksın.
İRAN'DA gelip de bu işi yapmak için neye güvensin? Hangi özelliklerin üzerinde? Maliyet konusunda ilgili bir düşük fiyatları var mı Türkiye karşı? O yüzden
Özellikle maliyet üzerine güvensin bak. Özellikle maliyet üzerinde bak. Bak, devlet KDV'si Türkiye'ye göre ucuzdur. Burada %9. Karger ucuz, yani işçi ucuzdur. Sigorta ucuzdur. Elektrik ucuzdur. Gaz ucuzdur. Daha bundan sonra ne bahsedeyim? Demir ucuzdur Türkiye'ye göre. İç piyasa olayını demiyor. İç piyasaya İRAN'DA yapılmayan bir şeyi yapıyorsa İRAN'DA kendine pazar eder. O ürün burada da kendine pazar bulur. Ama sen burayı pazar olarak görmeyeceksin. Burada üretici olacaksın bak. Pazarı yakaladın zaten gitti. Yani çok büyük firmaları burada var zaten.
Hangi sektörde çok aktifler Türkiye firmaları?
Şeyde, PVC'de, profilde ucuz. PVC malzemesi ucuz. Çünkü burası petrol ülkesi olduğundan dolayı ucuz.
Ya tecrübesi olmayan veya alışveriş yapmak istiyor. Esnaf olarak oradan, esnafçı olarak oradan bir mesele atıyorum. Kumaş almak istiyor. Getirip burada satsın. O yani endüstriyelden ziyade, yani sanayiden ziyade alışverişi prosedürleri nasıldı? Ona bir göre yanıt verebilir misin?
Şimdi alışverişi dünyanın her tarafında alışveriş aynıdır kardeşim. Yabancı bir insan yabancı bir ülkeye gelirse mutlaka bir danışman, güvenilir bir insandan hareket etmek zorunda. Önüne gelen insandan hareket etmeyecek. Yani her ülkede olduğu gibi burada da var, o bizim ülkemizde de var. Kötü insanlar da var. Ona göre düzgün insanlarla yol alacak. Başlangıcını düz insanlar hareket edecek. Kesinlikle bir danışmanla, iyi bir danışmanla gitmesi lazım. Yani bizim danışman dediğimiz yani iyi bilen birisi veya buranın kanunlarını bilen avukat olabilir, vekil olabilir. Ondan sonra sizin gibi böyle düzgün insanların vasıtasıyla her türlü ticaret yapabilirler bak.
Bir de şimdi demin dediniz 13 sene önce biraz prosedürler zordu, şimdi artık kolaylaşmış. Bu hukuki anlamda bir firma kurmak için ne işler yapmaları lazım diye biraz bahsederseniz teşekkür ederim.
Ya zaten hukuk dünyanın her yerinde aynı. Burada biraz prosedür, bürokrasi fazla var yani. Onun için diyorum ki bir ayda sürer. Bugün Türkiye'de şirket kurmak bir haftada bitiyor bak. Burada da bir ayda bitiyor yani. Bürokrasi var, başka bir şey yok bak.
Ya artık ben kendim de İran'da sanayi odalarına gittim, araştırdım. Orada 3-4 güne yabancı firmalara şey firmalarını onaylıyoruz dediler de.
Bir hafta mı diyorum Türkiye'de, burada bir ay var.
Anladım. Hocam bir de şeydi yani bir iş başlangıçtan önce ne yapmaları lazım? Seyahat etmeleri lazım. Piyasanı tam çözmeleri lazım. Biraz yardımcı olabilir miyim?
Dediğim Emirciğim şöyle bir şey var bak. İlk girişimci zaten ben önde söylüyorum. İyi bir danışman, tanıdık birisi olmadığı sürece gelecek o tanışımdan beraber burada bir fizibilite yapacak. Dolaştıracak. Ne arıyor? Kumaş arıyor. Nerede kumaş üretiliyor? Burada kumaşçıya gidilecek. Kiminle? Atıyorum ben buradayım 13 senedir. Ben burayı biliyorum. Gelecek bana diyor kardeşim ben böyle böyle iş yapmak istiyorum. Senin kanalıyla. Anladın?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani herkesin tabii herkesin İran'da arkadaşı, akrabası, ailesi yoktur Türk vatandaşların. Yani siz varsınız.
Sizin gibi insanların aracılığıyla bu yola başlayacak var.
Az biraz kameranı sabit dursun. Çok kamera hareket etmesin. Yavaş yavaş. Bir de kendiniz de şeyle konuşun yani bu arada.
Evet, yani bu şu an gördüğüm gibi İran'da 355 Mercedes karteri. Bu yanındaki 457'nin Türkiye dilinde volant muhafazası, İran'da da püste kıraç. Bu asansör firmalarının püstesi. Dinam Gearbox'un püstesi.
Bu mesela MAN otobüslerinin su devirdayım pompası. Yani buna benzer motor, traktör parçası, her şey bende mevcut var. Bu İran'ın 355 motorlarının yağ karteri bu. Mercedes kamyonlarının yağ karteri.
Aa, tamam.
Asansör motorlarının dinam gearbox'unun püstesi. Bunun içine bobin sarılıyor. Bu İran dilinde rice, dünya standartlarında kildir var. Evet, bunlar maçalar var. Bu filizli kalıp kokil yani. Evet, biz analizde alyajlı malzeme alıyoruz yani. Benim çoğunluk Mercedes'in benzin.
Ya helal olsun. Gerçekten yani bir Türk vatandaş olarak İRAN'DA doğru düzgün bir iş kurmuşsunuz yani. Bir başarılı bir girişimci olarak. Fabrikada çok büyük yani.
Zor da olsa biz bunu başardık mı?
İşte biz o şeyler, o ince noktaları biz takipçilere aktarmak istiyoruz. Yani bu zorlukları nedir? Zaman ne kadardır? Bu iş temposu nasıl olur? Yani bu siz dediğiniz gibi biraz sabırlı olmaları lazım. Biraz cesaretli olmaları lazım.
Kesinlikle.
Ha, bu da ofis. Tamam. Çok teşekkür ettim hocam. Elinize sağlık, emeğinize sağlık. Başarılar arz ediyoruz.